Merhaba arkadaşlar, bu benim Hacı Murat'ım, babamla yaptık.
Evet, merhabalar herkese. Ee, ben Y K M Oto Aksesuar sahibi Mehmet Elçi. Malum yaklaşık bir iki ay önce başımıza bazı olaylar geldi, iş yerimiz yandı. Ee, işte artık nasıl diyeyim, yeni iş yerimizde ve, ve, ve şu o koordinasyonla herkese oto aksesuar cam filmi, pastacıla ve e, e, şey temizlik, iş temizlik olarak herkese en iyi şekilde artık hizmet vermeye devam edeceğiz. Ya zaten e, şimdi e, Allah kabul etsin ki e, pilav hayrımız var. Yani herkesi e, bu yeni yerimizde e, nasıl diyeyim artık hizmet etmek isteriz. Yani yani herkes buyursun gelsin. Bu kadar yani, başka söyleyecek bir şeyim yok. Artık herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet. Görüşürüz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hepinizin ayağına sağlık. Ee, malum son zamanlarda bazı e, sıkıntılar yaşadık. İki sefer dükkanımız yandı. Şu anda açmış olduğumuz, daha doğrusu açacak olduğumuz dükkanımızın Mehmet kardeşimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Kazasız belasız, bol bereketli işler inşallah.
Amin.
Ee, herhangi bir ihtiyacınız olduğunda grup veya grup dışı fark etmez, zaten özel kampanyalar yapılacak. Hepinizi her zaman dükkanımıza bekliyoruz.
Evet, herkesin eline, eline, ayağına sağlık diyorum. Yani herkesi bekliyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Açılış şeyi, makasımız nerede?
Burada.
Al Mehmet bir tanesini.
Şimdi ben alayım.
Deneriz. Bakalım. Şöyle bir görüntü olarak da
Ben de şöyle göstereyim.
hayırlı uğurlu olsun.
Kesemedim. Sağ olun, eyvallah.
Evet arkadaşlar, bugün de bir açılışın daha başındayız. Sayın saygıdeğer Leoncu tayfamız. Sayın
Volkan Bey.
Merhabalar.
Bir ses duyacaklar. Ben Kemal, geliyorum.
Hondacıydık.
Neyse demeyi sevmiyorum ama.
Olsun kardeşim. Bu gruptaki herkes bir gün Leoncu olacak. Hepiniz Leon alacaksınız.
Sizi Leoncu yapan kim?
İşte bu.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on beş milyon takipçim var. Beni takip ediyorsanız bu telefon sizin.
Leoncu olacaksınız.
Abi sevgili Süper Mario. Bizi gaza getiren bu Leon al diye.
Ne olacak kardeşim? Kötü mü?
Yok, çok iyi.
Ya tabii iyi. Aklım, aklımız, aklımızda yedi buçuk vardı. F K iki Type R baktık. Bütçemiz yetmediği için F R aldık. Nasipse ilerleyen zamanlarda F K iki Type R'dan devam. Sevgili Mehmet abimiz açılışına geldik bugün. Gördüğünüz gibi. Bu güzel oldu.
Evet bu.
Araçlarımız burada. Sevgili Süper Mario'nun Air'lı, beyaz jantlı. Biraz yukarıdan alabilir miyiz? Göbek biraz fazla belli oluyor da.
Benim balım kıymetli olduğu için o içeride.
Reklam yüzümüz içeride.
Şu, şöyle bir fotoğraf karesi alabilir miyiz biz? Sevgili Süper Mario ve ihtiyarla beraber.
İhtiyar mıydı?
Hayır abi, ihtiyar sen değilsin ya. İhtiyar. İhtiyar var. Sen Süper Mario'sun abi, gözünü seveyim.
Reklam yüzümüz içeride güzel kardeşim. Bal giriş kapısını hemen solda.
evet, Asıl reklam içeride. Onu da
Asıl reklam içeride. Bir içeri gidelim, reklam bakalım şöyle.
O reklamı göstermelisin. İşte şimdi canavar çıkıyor sahneye.
İşte. Namlu otuz beş bal.
Evet. Bir namı var Denizli'de.
Bunun ne artısı var?
Bal olması. Jantlar T R'de tek. Jantımızın rengi T R'de tek.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Plaka T R'de tek.
Plaka, Plaka zaten ben buradayım diyor.
Denizli'de başka yok.
Şöyle gördüğünüz gibi şurada bir tane F D altımız var Fethi abinin. Yakışıklı karizmatik F D altı.
Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyağım! Manyağım adam, hasretler.
T R'de tek.
Şöyle içeriye doğru devam edince şurada bir Fethi abimizin kardeşimizin bir tane polosu var. Hem dekor hem rol.
Bu Detroit jantlara ne diyorsunuz peki?
Abi Detroit jantlar yani dekor için çok güzel ama şimdi rol olunca araba yer yol tutmuyor. Şöyle biraz daha ilerleyince Mehmet abimizin şurada Nadide E S var.
Burada özel nadide çiçek değil mi?
Şöyle jantlarıyla beraber çok dikkat çekiyor. Jantları da çekelim. Mehmet Elçi imzalı. Biraz daha devam edince şurada nostaljik yüz otuz birimiz var. Tam bir çiçek, harika.
Peki bir de içeride görelim sizi.
Tabii ki de gelin bir içini görelim şöyle. İçini bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Dün fabrikadan çıkmış gibi.
Hacı.
Şurada, şurada bizim küçük elçi. Gel fotoğraf çekelim beraber.
Bu benim hacım.
Bak.
Bu kimin acısı?
Kimin acı bu?
Benim.
Nasıl?
Acının sahibi burada.
Asıl sahibi sen misin?
Evet.
Tabii ki de.
Nasıl yaptın sen bu arabayı?
Ee, tahtayla.
Tahta. <laughs>
Namı diğer küçük elçi. Şurada şöyle fabrikadan gelen opsiyonlu.
Bir de dükkanı, bir de dükkanı anlat be.
Abi,
Kaan Bey.
abi dükkan şöyle, yani diğer dükkana göre bakınca çok çok geniş. Mehmet abim yine hakkını vermiş. Mükemmel bir dükkan yapmış.
Evet, daha aksesuarlarımız az ama en kısa en kısa sürede en fazla aksesuar bizde olacak her zamanki gibi.
A- a- aksesuarlarımız mükemmel. Aksesuarlarımız şöyle.
Doğru mu?
Aynen öyle, her zaman kalitenin tek adresi. Şöyle şuradan bir içeriye doğru baktık mı zaten.
Asıl olay içeride diyorsun yani.
Asıl olay içeride.
Burada cam filmlerimiz de var.
Tabii cam filmlerimiz burada.
Bir de bu dükkana en özel ve Denizli'de galiba Ege'de tek olan buharlı oto yıkamamız var.
Buharlı oto yıkama.
Bütün kirleri yok edebilir diyoruz herhalde. Öyle galiba değil mi?
Tabii ki de. Tabii ki de. Mehmet abim dedi tek yapacağız dedi. Yani buharlı oto yıkama alacağız, tek yapacağız dedi. Siparişini geçti. Abi mükemmel, arabayı yıkattık, mükemmel yıkıyor. Bir tane bile leke yok üstünde. Şöyle arabada görebilirsiniz zaten.
Evet. Dükkanımızda pastacılığa, boya koruma, detaylı iç temizlik, seramik kaplama, cam filmi, far temizleme. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi temin edebilirsiniz. Çıkıp çıkıp gelmenizi bekleriz. Ve açılışa özel tavuk pilav hayrımız da vardır.
İsmail Bey bir de şöyle dışarıdan bir şöyle topluluğu çekebilir miyiz?
Tabii ki yine her zamanki gibi
Abi, abi her zaman kalite konuşuyor. Honda Civic Denizli.
Honda Civic Denizli ailesinin hakkıyla,
Her şey ayna değildir. Tersidir ya, her şey her, her şey araba değildir.
evet, şöyle diğer yarımız da burada. Daha tabii sığamadık, taştık yollara her zamanki gibi.
Şurada bir tane beyaz araba var. Acaba o kimin ya? Kaan, tanıyor musun sen?
Nerede?
Plakası değişik böyle.
Oo, otuz üç caz plak. Hemen onu bakalım.
Aynen. Denizli'nin teki galiba değil mi?
Tabii ki de. Sıfırdan toplama. Eski haliyle şu anki halinin arasında eser yok.
Baya bir e, moskot galiba.
Abi plaka yeter bak, plaka. Plaka yeter. Cihaz bir tek. Ama maşallah yapan arkadaş hakkını vermiş.
Kim ki acaba bu? Tanışıyor muyuz biz onunla?
Caddede olay benim diyor. Kameraman sahibi herhalde, ben öyle tanıyorum ama.
<laughs> Burada sadelikten ödün vermeyen saygıdeğer İsa abimizin
Tabii ki de. F B yedi.
yine elinin emeğiyle, hakkıyla
İsa Bey sade seviyor. Sade.
ama baktırıyor değil mi? Bir kere baktırılması yetiyor.
Tabii ki de araba baktırıyor. Aynen öyle. Araba baktırıyor. Şurada Sayın Kemal Bey'in yirmi E T var.
Burada da ufak bir nazarı olmuş buraya gelirken.
O, o nazara önemli değil ya. O katil paket.
Aynen, e, kimin yaptığına dair bir bilgimiz yok ama buluruz.
Pek yabancı değil ama herhalde.
<laughs> Bu da yeni yeni jant ve yeni Airland'ı tabii ki de.
Şurada şöyle bakınca Oğuzhan Bey'in.
Yine bu ufak ufak bunun da çalışmaları başlıyor. Daha tabii yapılacak işleri çok ama gayet de güzel bir kombinasyonda.
Abi on numara mal.
Burada katil Vitek ikimiz var. Denizli'de rol camiasında ikinci sıraya gelen arkadaşımız.
Tanımam.
Ama şöyle bir detay da var. Yani rolde geçilememesinin sebebi, bir dakika arkadaşlar.
Ses sistemi çok fazla yüklü.
Tam olarak şurada <laughs> bir malzeme var. O yüzden saygıdeğer arkadaşım, sen niye böyle
Valla dertlerimiz bitmedi ki. Uğraşıp duruyoruz.
sen niye böyle tehlikeli işler yapıyorsun?
Valla
Şimdi videoda plaka, plaka gözüktü.
farklı farklı şeyler deniyoruz.
Adamlara eşkalmişsin doğru du- duyduğuma göre.
Biraz.
Arabandan memnun musun kardeşim?
Aynen on numara mal abi.
<laughs> On numara var.
Çek.
Oo, ufak bir detay da var burada. Bu yazının mazisi mi var?
Yo öyle. Hoşu, hoşumuza gitti, yazdırdık.
Seviyorsun yani. Vay be. Burada da Denizli'de tek diyebileceğimiz renkte bir aracımız var. Biraz kirli ama
Çekelim abi.
rengi on numara. Evet, gördüğünüz gibi burada da grubumuzun tehlikeli maddesi.
Bir zamanlar arkadaşımız da dekorcuydu. Artık nedense başladı işle, sonuna bitiremedik bir türlü.
Nerede bunun ya? Bunun eki nerede?
Ben bir tık daha fazlası, bir tık daha fazlası diye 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 araba şu anda araba şu anda kaç yapıyor Ozan?
Jant detayı. Valla dört iki yüz otuz görüyor.
dörtte iki yüz otuz. Vay. Tehlikeli bu arkadaş ya. Biraz. Değil mi?
Araba da tehlikeli ya.
Çok can yapıyor ya.
Denizde bayağı namı da çıkmış.
Var var.
Değil mi?
Videolar falan var.
Videolar falan var. Yani Skor Submarine harbi.
Denk gelmeyin.
Abi video, video, videolarımız bile var.
Çevre yola denk gelmeyin.
Şöyle bir detayımız da var.
Biraz pis.
Genelde arkadaşımız arabasına çok içeriye önem vermez, dışarıya önem verir. <laughs> Saygıdeğer arkadaşımız tabii her zamanki gibi boğaz peşinde. <laughs>
Açım lan, ciddi açım ya.
Kardeşim sen yataktan mı kalktın geldin?
Vallahi yataktan kalktım. Sabah yedide girdim eve de. Açım biraz. Yemek yedik.
Oğlum hemen milletten önce aldım başladım mı yemeğe?
Yapacak bir şey yok. Ne yapacaksın kanki? Bir sıkıntım var.
Lokma var mıydı?
Hı?
Lokma.
Bak adam lokmacı pilav var içinde.
Lokmacı pilav var.
Şaşırdım ben de kanka. Gerçekten ciddili şaşırdım. Arabamın içi de çok kirliydi. Yakın zamanda detaylı yapınca daha iyi şeyler görebilirsiniz.
Senden dinleyebiliyoruz bilgileri.
Ne hakkında?
Araban hakkında biz biraz salladık ama.
Araba... Kardeşim gerçekten stok araba.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Tamam mı? Millet buna inanmıyor.
Kesinlikle. Yalan yok.
İnanmıyor kardeşim. Önde bir bok borumuz var. İşte bok borusu deyip geçmeyin. Yapacak bir şey yok. Mal ortada. Meydan. Bok borumuz orada.
Evet abi. Me Mehmet
yetmişlik bok borusu.
Nasıl, ne dedin kardeşim?
Bunlar gerçek mi? Elmas mı bunlar? Sahibine bir soralım.
Sahibi de burada. Oğuzhan Adıyaman.
Merhaba kardeşim.
Pırlanta çocuk.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Olsayım Bey bunlar ne böyle ya bu?
Şöyle bir etrafı çek.
Var mı başka da?
Görüyorsun. İlanda sahibinden attık. İlk geleni üzmeyeceğim.
Biblo gibi.
bir milyondan düştüm beş yüz liraya.
Abi on numara mal.
Abi on numara mal. Söyleyeceklerim bu kadar. Şu an Elçin dükkandayız. Yeni açılan dükkanda.
Karnımızı doyuralım.
Karnımızı doyuracağız güzelce. Ozan'da da var bir, bir tek.
Çektik biz az önce onu.
Beş parça değişen.
Evet.
Tavan boyalı.
Evet. Lastikler bazen yerinden çıkıyor.
Bizde kesinlikle orijinal araba olmaz.
Ben de var kardeşim. Kaplamanın altı full orijinal. Şurada Memoş'um var. Gel Memoş'um benim.
Hoş geldin kardeşim.
Pullu. Pullu arkadaşım Cihan üstüne. Ailede en çok sevdiğim insan. <laughs> Kendi gibi parlak, güzel bir aracı var.
Bana satmıyor de.
Bana satmıyor gerçekten.
Hadi, hadi pazarlık. E para
Yo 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 yo.
Yok.
Karnım aç, açken ben ben değilim.
Üstte üç yüz bana.
Açken ben ben değilim.
Üstte üç yüz. Peş para. Üstte üç yüz.
Açken ben ben değilim.
üç yüz.
Açken ben ben değilim. Karnım büyük kalsın.
Param yok.
Param yok. Al götür.
Şimdi şunu çek kardeşim.
Kardeşimiz bizden bir özel bir istekte bulunmuştu.
Kardeşim doksan dört ilk sahip doksan dört ilk sahibinden hatasız nar çiçeği. Hemen yarın noter yapılabilir.
Fotoğrafını da alalım.
Sen İzmir işi. Buyur kardeşim.
Başka fotoğraf yok mu kardeşim ya?
Olmaz mı kardeşim ya? Araba fotogaleri gibi geziyorum zaten.
Honda'ya mı dönüyorsun?
Kanka yok, Honda değil.
Ne alacağız peki?
Çekme o zaman, çekme.
Kanka ne alacağız? bir yedi D T I. Ölüm makinesi alacağım kardeşim.
O zaman o zaman görüşürüz kardeşim. İyi günler. <laughs>
Evet arkadaşlar, yemek saatim geldi. Mevlüt'ten gelen yemekleri yiyeceğim arkadaşlar.
Nereden buluyorsunuz bu kadar enerjiyi anlamıyorum ki. Bir araya gelince enerji patlaması ya.
Gene gece gece bu gece harman. O da fıs bunu dene gerek yok sarman. Ama iki para sıra sana gelene kadar şimdi bana.
Şurada suratımıza tükürür. Ayıp denen bir şey var canım, milletin işi var.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu güzel günümüzde
O
Ayıptır. Akıllı bir adam gelir şurada suratımıza tükürür. Ayıp denen bir şey var canım, milletin işi var gücü var ya.
Yusuf Bey giriş yapıyor.
bir videomuzun daha
Hi Barbie'ler. Ne oluyoruz ya yine bir gerginlik?
sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu güzel günümüzü nasıl geçtiğini size kısaca anlatmak istedik. Sevdiğimiz abimizin başına gelen talihsizliklerden dolayı yani yeni bir versiyonu olmuş oldu. <laughs> Daha daha şık bir yer oldu burası. Yani uzak biraz bize ama yine de güzel bir konumda.
Bu bize yakın, bize.
Umarım siz siz kimsiniz?
Bizim ev şurası, bize yakın.
Bize uzak yarım.
Biz de, biz de deriniz.
Bu adam ne yapsın?
Ben kaç kilometreden geliyorum?
<laughs> Nerede?
Abi o onu bir şey yok.
Neredeydin?
Allah'ın sitir ettiği yerden altmış kilometre öteden geliyorum ben buraya arkadaşlar.
Neresi? Konum bildir.
Pamukkale, Uzunpınar.
Sen konum bildir.
Denizli Çakmak.
Sen konum bildir.
Bağbaşı.
Sen konuşma.
Derdin ne senin? He? Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik. Ne yaptık ne ettik? Keman çaldık yok, zurna.
Videomuz son bulmuştur. Görüşmek üzere.
Bir dakika.